Hayırlısı olsun. Dolayısıyla üç buçuk yıl içerisinde Edirne Valisi olarak ve Edirne Valiliği olarak yapmış olduğum iş, işlem, projeler neler varsa bunları da bütüncül bir şekilde buraya aktarmak istedim. Bunu yap elde etmiş olduğumuz elektrik geliri de şu anda kurmuş olduğumuz ve yan tarafında hemen valilik bitişindeki Şehir Gönüllüleri Vakfı'na transfer edilecek. Müteahhide vermedik. Müteahhide vermediğimiz için otomatik olarak da müteahhit karları ne kadar varsa tamamından kendimiz tasarruf sağladık. Projenin içerisinde işte e, dünyanın en uzun kesintisiz bisiklet yolu var. Uzunluğu itibariyle otuz kilometre. Dizi ve film platosu projesi. Bunun için de şu anda hali hazırda Edirne İl Özel İdaresi'ne iki yüz dönümlük bir arazinin tahsis işlemi gerçekleştirildi. İrtifak hakkı olarak da gene belli miktardaki kısım da irtifak hakkı olarak da İl Özel İdaresi tarafından alındı. Dolayısıyla iki yüz dönümlük bu arazide hem de Edirne merkezini hemen biliyorsunuz en e, çok rahat ulaşımı olan bir yerde biz dizi ve film platosunun projelerini hazırlıyoruz şu anda. Tahsis tamam. Tahsisten sonra yapmamız gereken şey projeleri hazırlamak, sonrasında uygulamaya geçmek. Eğer bu proje Edirne'de uygulanırsa, düşünün şu anda bir dizi Edirne'de çekimi yapılıyor. Gayet de güzel Edirne reklamı yapılıyor değil mi? İnsanların zihninde gece Edirne manzaraları e, güzel iz bırakıyor. Serinliği, tarihi dokuyu, her şeyi gösterebiliyoruz. Ama lütfen hayal edin, aynı anda Edirne'de dört tane dizi çekiliyor olsa, birkaç tane film yapılıyor olsa ne kadar kıymetli ve değerli olur değil mi? Bizim komşumuz Bulgaristan. Sofya'da şu anda Amerikalılar geliyor. Hollywood'da film çekmek yerine Sofya'da benzer bir dizi film platosu var. O film platosunda film çekiyorlar. Amerikalılar Sofya'ya niye geliyor sorusunun cevabı şurada. Çünkü Sofya ucuz. Ama ben size bir tespitte bulunayım. Bütün Bulgarlar da Edirne'ye geliyor. Edirne daha ucuz diye. Bu denklemin içerisinde yani bir ilkokul talebesine, bir ortaokul talebesine böyle bir denklemi söyleseniz der ki Edirne'de yapın bu işi. Evet. Bunu yapmamız gerekiyor. Edirne için de harikulade bir proje olacaktır bu proje.